Kahrolası Hakan. 2 gündür ne arıyor ne soruyor. Bunun hesabını soracağım ona. Ben onun için geceli gündüzlü çalışıp kazandığımı ona verirken o kim bilir hangi kaltakla aldatıyor beni. Mutlaka, mutlaka Kemal Mora'nın dairesindedir. Ay, şimdi anlayacağım bunu. İyi ki bana evin anahtarını vermişti. Şimdi aniden içeri girip beni kiminle aldattığını öğreneceğim. Işıklar yanıyor ama hiç ses çıkmıyor. Kimse yok mu acaba? Aa, o da ne? Divanda ağzı gözü bağlı bir kadın ve karşısındaki koltukta da Hakan var. Üstelik Hakan uyuyor. Aman Allah'ım, bu kadın tiyatro oyuncusu Şebnem Sayın. Gazeteler sahneye çıkmadığını yazmıştı. Demek ki Hakan ve Kemal kaçırmış onu. Hemen polise haber vermeliyim. Gözlerime inanamıyorum. O tiyatro oyuncusunu kaçırmışlar. Bunu mutlaka Kemal Mora denilen o adam yapmıştır. Durumu hemen polise bildirip Hakan'ı bu işin içinden sıyırmalıyım. Oh, aman Allah'ım. Hakan nasıl yapar bunu? Güya benimle evleneceğine söz vermişti.
Lale! Nereye gidiyorsun kız sen?
Seni aşağılık herif. Her şeyi gördüm. Polise haber vereceğim.
Hayır. Kimseye haber vermeyeceksin. Al bakalım. Hakan. Hakan. Uyan uyan oğlum uyan.
Ne var, ne oluyor ya?
Benimle salona gel. Gel gel.
Tamam. Ne var Kemal abi, ne oldu?
Daha ne olsun sersem herif. Hani bana evimin anahtarını kimseye vermeyeceğini söylemiştin? He?
Vermedim ki. Ne oldu ki?
Geri zekalı. Az önce Lale'yi evden çıkarken gördüm. Daha kaç kızda anahtar var söyler misin bana?
Aha, Kemal abi vallahi başka kimse de yok. Bir Lale'de vardı, o da kaybettiğini söylemişti. Abi peki Lale'ye ne yaptın?
Gerekeni yaptım.
Yani onu...
Başka çarem yoktu Hakan. Polise gideceğini söylemişti.
Anlıyorum abi.
Merhaba, ben cinayet